Sasalaya de sasalaya.
Bak bak bak. Tamam mı?
Buraya daha önce geldin mi?
Geldim.
Bebekken geldin.
Evet.
Küçükken geldin.
Çok gördüm ben.
Çok gördüm burayı.
Evet.
Peki bugün hangi hayvanların fotoğraflarını çektin en çok?
İşiyor ve atıyor, eşiyor.
Atları.
At. Fil. Çok güzel.
Ha, at taklidini yap.
At taklidini yapsana bir.
Güzel.
Kaptanım Ekrem.
Güzel çekmek.
Nasıl bir şey?
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Kafa.
Papağan.
Evet. Yılan. Balık. Ondan sonra tilki. Eksik gitti. Sana ülya. Daha sana.
Oğlum.
Gülümseyin. İzmir'de neler olup bitiyor, İzmir'in binaları neler, İzmir'in önemli sembolleri olan yapılar neler? Onları siz nasıl görüyorsunuz ve insanlara nasıl aktarmak istiyorsunuz? Bunların fotoğrafını çekeceğiz. Fotoğrafçı dediğiniz nasıl olur biliyor musunuz? Böyle iyice yerlere yatar, yukarıdan bakar, her tarafta dolaşır, ışığın farklı yönlerden gelmesini sağlar.
Çok güzel. Çok güzel. Birazcık daha yukarı kaldırabilirsin kamerayı.
Biraz uzaktan çekersen daha net olur Ece.
Buradan yakınlaşıyor, buradan uzaklaşıyor. Şimdi oraya bak.
Bazen konuya yaklaşıp uzaklaşmayı yap, tamam mı? Onu unutma. Bize bakın. Çekiyorum. Çektim. Hatırlıyor musun? Gülseren Hoca bize kaldırımlı fotoğraf göstermişti.
Evet.
İçeride. Onun gibi.
Tamam yapayım.
İstediğin gibi yapabilirsin bunu.
Tamam. Buradan böyle değil mi?
Tamam.
Çok sevdim. Ben de seni.
Etrafı beyaz bir alıyorsan da
Ben önce kendi adıma ve derneğim adına bunları bahsetmek istiyorum. Sanırım Türkiye'de bir ilki başardınız.
Onur.
Hepinizin katkılarıyla 9 tane Down sendromlu gencin hayatına dokunmakla aslında 15 tane genç üniversite arkadaşlarımızın hayatında Down sendromu nedir'i doğru yaşayarak, birlikte öğrenerek öğrendiniz.
Anne.
Burada bu kapıyı asıl açan bizim Down sendromlu gençlerimizi ben bir alkışlamak istiyorum.
Gel. Abi daha olacak sırrı bana gelir. Gel güzel kız.
Biz sadece 60-50 tane sergi tane.
Canı canı canı.